Arkadaşlar lafı çok uzatmayacağım. Ee, şöyle bir şey oldu. İlk ilk maç ilk maç birincilik aldık. Gayet güzel, böyle bayağı heyecanlıydı. İkinci maç olaylar patlak verdikten sonra Ersinlerin çekildiğini öğrendik. Furilerin çekildiğini öğrendik. Ee, ama bir yerde haksızlık olduğu zaman ben hiçbir zaman susmadım. Susmam. Yani dediğim gibi biz Türkler olarak kendi içimizde birleşirsek Arapların turnuvalarına, scrimlerine ihtiyacımız olmaz. Arada katılırız, onlara karşı oynarız, sorun yok. Şey yaparız. Ee, biz de ben takımı olarak, ben ekibi olarak turnuvadan çekildik. Haberiniz olsun. Şu an iki, üçüncü oda ve dördüncü oda oynanacak. İki oda daha var. E, turnuva organizatörüne e, turnuvadan çekildiğimizi söyledik. Çünkü orada bir Türk takımı bu tarz işlerle uğraşırken hani böyle bir Türk takımlarıyla dalga geçme, alay etme gibi durumlar varken bizim çıkıp böyle ev tutalım, rotasyon atalım, kill